Miraç ismi, Arapça urûc kökünden türeyip yükseliş, semaya doğru çıkış anlamlarını taşımasıyla, kozmik bir harekete ve insanın içsel merdivenini tırmanışına işaret eden derin bir ontolojik çağrışım barındırır. Anlam katmanları bakımından bu ad, dünyevî düzlemlerin ötesine uzanan, bilinç boyutları arasında köprü kurmaya meyilli ruhların sembolik nişanesi olarak görülebilir. Genel kader planına dair sembolik okumalarda Miraç adını taşıyan kişilerin, yaşam çizgilerinde ani sıçramalar, beklenmedik ivmelenmeler ve ruhsal gece yolculukları ile anılacağı öngörülür. Tarihsel bağlamda Miraç olayı, Hazreti Muhammed'in Sidretü'l-Müntehâ'ya kadar yükselişini anlatan İslam bir anlatı olup, ismi taşıyanların tarihi anlatılarla rezonans kurma kabiliyetini güçlendirdiği düşünülür. İsminizin kaderinizi nasıl etkilediğini anlatan analizimi okuyup, daha fazla farkındalık kazanmak isterseniz, profilimdeki linki kullanarak isim analizi yaptırabilirsiniz. Çalışmamı beğendiyseniz videoyu beğenip paylaşmayı, takip etmeyi ve yorum kısmına analiz edilmesini istediğiniz ismi yazmayı unutmayınız. Ayet düzleminde İsra bir ve Necm on üç on sekiz pasajları, Miraç temasını göksel bir rıhle olarak resmederken, bu ayetlerin enerjisinin ismi taşıyanlarda simgesel olarak manevi radar fonksiyonu göreceği öne sürülür. Dini perspektifte, Miraç adının ilahi yakınlık arzusunu tetiklediği, ibadet ritüellerini sezgisel düzeyde derinleştirdiği ve özellikle gecenin son üçte birlik diliminde tefekkür potansiyelini artırdığı savunulur. Tasavvufi yorum, ismi seyr-i sülük yolculuğunun hızlandırılmış bir metaforu sayar ve miraçlı bilinçlerin kalpten kalbe yol olarak nitelenen ledün ilmine meyledebileceğini vurgular. Kozmogonik bakışta Miraç, mikrokozmik bedenin makrokozmik alemle eşzamanlı rezonansına, yani insanın evrensel titreşim ağlarıyla hizalanmasına yönelik bir çağrıdır. Etimolojik köken analizi, kök harflerinin Arap dil biliminde eğri çizgi, spiral çıkış nüanslarını da içererek, yükselirken zikzaklı bir ilerlemeye işaret ettiğini gösterir. Antropolojik planda bu isim, kutsal yolculuk mitinin çok kültürlü köklerine bağlanır. Şamanların göğe açılan hayat ağacı veya Orta Asya'daki üç katlı evren temsilleriyle paralellikler taşır. Fenomenolojik olarak Miraç deneyimi, öznenin hem zamansal hem mekansal algı sınırlarının esnediği bilinç yükselmesi anlarını çağrıştırdığı için ismi taşıyanlarda trans kişisel tecrübeleri tetikleyebilir. Akrofonolojik okuma, M harfinin anaç sarmalını, i'nin dikey nur akışını, R'nin dinamizmini, A'nın kozmik antenini ve Ç'nin ani keskin dönüşünü ses titreşimleri düzeyinde bir araya getirir. Felsefi cephede bu ad, Platon'un mağara alegorisinden Kant'ın numenal alana dair sezgisine kadar uzanan yukarı çıkış kavramıyla diyalektik bağ kurar. İsminizin kaderinizi nasıl etkilediğini anlatan analizimi okuyup, daha fazla farkındalık kazanmak isterseniz, profilimdeki linki kullanarak isim analizi yaptırabilirsiniz. Çalışmamı beğendiyseniz videoyu beğenip paylaşmayı, takip etmeyi ve yorum kısmına analiz edilmesini istediğiniz ismi yazmayı unutmayınız.